Merhaba, hafta sonu Fitch'in açıklamasından, not artırımından sonra bu hafta yeni haftanın nasıl dolar T L etkisi olacağını hep birlikte merak ederek bekliyoruz. Öncelikle şöyle söylemek lazım. Bakın, talep dolar T L'ye seçim öncesi her zaman oluyor. Bir devalüasyon korkusu var ama devalüasyon korkusundan önce yapılacak iki tane hata var. Bir tanesi Mehmet Şimşek'in görevden alınması, programın bitirilmesi. İkincisi ise faizlerin erken indirilmeye başlanması. Bu ikisi haricinde dolarda sert atak gelmez. Eğer ki Fitch'in not artırımından sonra halen dolara talep en azından yapan vatandaşlar varsa bence yanlış yapıyorlar ama sonuç itibariyle kendi kararlarıdır. Durum şundan ibaret olur. Bundan sonra zarar edebilme riskiniz ortaya çıkar. Çünkü yavaş yavaş diğer kurumlarda not artırmaya başlayacaktır. Tabii hükümete güvenemiyoruz. Neden güvenemiyoruz? Çünkü sözünün arkasında bir yıl durabileceğine bize en azından bir kanaat getirtmedi bunca zamandır. yirmi yıllık iktidarında tarihindeki görmediğimiz enflasyon oranlarını gördük. Bakın, biz daha yüksek enflasyon gördük ama hiç bu kadar hayat pahalılığı görmemiştik. Sayelerinde görmüş olduk. Ama bundan sonraki süreçlerde toparlanma şansımız var. İnşallah bu şansı heba etmezler diye düşünüyorum. Atmaları gereken tabii ki hükümetin adımları var. Bunları atabilecek mi? Birlikte takip edeceğiz. Ama Merkez Bankası'nın faizleri artırması gereklilik birincisi. İkincisi ise en azından artırmıyorsa bile indirmemesi lazım uzunca bir süre. Çünkü Fitch'in açıklamasına göre zaten enflasyon oranı yüzde kırklar civarında olacak. Seneye de yüzde yirmi dokuz. Yani yüzde otuzun altına çekme şansınız kısa vadede yok demektir. Buna dikkat ettiğimiz sürece biraz toparlanma şansımız olacağını düşünüyorum. Şimdi talep devam edecek mi? Bence tuhaf olur. Ederse tuhaf olur. Kapalı çarşı tarafını da konuşmak lazım. Bakın, kapalı çarşıdaki durum Türkiye'ye has bir durum. Başka bir yerde var mı bilmiyorum ama böyle bir talep yaratan ortam, aynı zamanda olmasa da olmayan bir ortam gerçekten de kafa karıştırıcı. Normalde Merkez Bankası'nın zaten piyasayı baskılayarak tutmaya çalıştığı dolar T L'nin benzer yakın fiyatlarında gidiyordu. Şimdi orada talepten kaynaklı fiyat açıldı ama onun da normalleşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.